Çukur yeni bölümden ön izleme. Ya ne yapıyorsun acaba? Göreceğim sen göreceğim. Bu sondur. Vartolu. Bundan başkasını yapamam. İstesem de yapamam zaten. Bir filmler çeviriyorsun yine ama. Göreceğim filmi. İzle bakalım sonra ne yapacağına kendin karar vereceksin zaten. Günahattin'i anlasak? Kul kan değil mi lan bu? Hı? Hmm. Buldun mu? Öleli çok oldu. Bunu sana bırakmış. Sevgili Bartolu Saadettin... ...şu anda telefonundan bu mesajı izliyorsan eğer... ...sevgili amcan... ...beni öldürmüş demektir. Şimdi sana... ...o çok sevdiğin amcanın hiç bilmediğim bir yanını anlatacağım. Nereden başlasam? Çukur yeni bölümüyle Pazartesi Show TV'de.